Efendim merhaba, hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bugün istihdam edilebilirlik konuşacağız. İstihdam edilebilirlikle ilgili bazı konuları gündeme getirmeyi planlıyoruz. Bilindiği üzere Anadolu Mesleki Eğitim Derneği'nin Sivil Düşün projesi kapsamında İstihdam Edilebilirlik programıyla ilgili iki değerli konuğum var. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıtmak istiyorum değerli izleyicilerimize.
Teşekkür ederiz.
Sayın Serra Yüksek, İnsan Kaynakları alanında çalışıyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Didem Genç, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi konumuz istihdam edilebilirlik. İstihdam edilebilirlikle ilgili bir parametrede konuşmak istiyoruz. Size bu konuyla alakalı sizin derin bilgilerinizi yer almak istiyoruz. Öncelikle ben sözü Sayın Didem Genç'e vermek istiyorum. Didem Hanım, istihdam edilebilirlik kapsamında empati nedir ve farklı görüşlere saygı duyma nedir? Bunun önemi nedir? İstihdam edilebilirlik yeri nedir? Biz bu konuda aydınlatır mısınız? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani aslında istihdam edilebilmek konusu sadece bir işe girmek ve teknik yeterlilik, idari yeterlilik, akademik eğitim alanındaki birikimler ve iş hayatındaki profesyonel tecrübelerin dışında aynı zamanda da sizin karakteriniz, yetenekleriniz, yapabilirliğiniz, bir takım ailenizden aldığınız, çevrenizden, arkadaşlarınızdan aldığınız size has özellikleri de aslında kapsıyor. Dolayısıyla biz sadece bir teknik insan olmadığımız için ve biz Türkiye kapsamında düşünürsek, Türkiye kapsamında tabii ki biz Akdeniz insanı olarak sıcak insanlarız. Kişinin bizimle kurduğu iletişime, beden diline, her şeyine dikkat eden, bu anlamda da çalışanımızla da doğru enerjiyi yakalayabileceğimiz kişileri arıyoruz. Dolayısıyla da empati kurmak dediğimiz zaman eğer özellikle belli kapasitede mesela bir yani kalabalık bir firmayı, holding bazındaki bir firmayı düşünecek olursanız oradaki empati ve birbirlerine karşı farklı görüşlerde, farklı kültürlerde, hatta uluslararası boyutlarda bir firmayı düşünürseniz mesela bu farklı kültürlerden gelen insanların bir arada çalışabilmesi aslında oldukça güç bir şey. Biz her ne kadar Türk olarak kültürümüze sahip çıksak bile maalesef ki Empati konusunda biraz zayıf bir insanız. Benim kendi özel yaşantımdan ve uluslararası deneyimlerden dolayı söylüyorum. Profesyonel yaşantımda bunu üzülerek söylüyorum ki Türk olarak biz empati konusunda hakikaten Avrupalılara kıyasla zayıf kalıyoruz. Ben Amerikalılarla çalıştım. Bu anlamda da orada da empati konusunda Amerikalılar bizden daha kötüler. Kıyaslama yapmak doğrudur değildir bilemiyorum ama fakat şeyler, bir karşısındaki insanlara farklı görüşlerde, farklı kültürlerde, farklı düşünüşlerde, tarzlarda olsalar bile birbirlerine saygıları sonsuz. Gerek Avrupalıların gerek Amerikalıların.
Hı hı.
Bizde de Türklerde de aslında empati yeteneğinden ziyade bizim de hani canlılığımız, içtenliğimizle o insanlara yardımlarımızla aslında bir şekilde onu da kamufle ediyoruz. Empati dediğimiz zaman aslında bunca insan bir arada, küçük ölçekli bir şirketimiz bile olsa bir arada yaşaması, çalışması, atıyorum mesela çaycısından en üstteki işverenine kadar, firma sahibine kadar o insanların birbirlerini algılaması aslında oldukça zor bir şey. O insanları algılayıp onlara bu doğrultuda da gerekli saygı çerçevesinde, hatta sevgi çerçevesinde onlarla iletişime geçmesi de hakikaten aslında bazı durumlarda çok zorlanan bir olgu. Özellikle işverenin çalışanlarıyla bu anlamdaki empati kurması o yoğunluğun içerisinde gözlemlediğimizde Türk şirketlerinde çok da başarılı olamıyor maalesef. Çünkü bizim işverenlerimiz de bir hiyerarşik düzen içerisinde yer aldıkları için bütün firmalarda bu şekilde gerçi ama her ne olursa olsun <clears throat> bu hiyerarşik düzeni bir şekilde bozmama, o saygınlık diye kendilerince ifade ettikleri şeyleri aslında sadece kendilerini sanki gösterilmesi, fakat karşısındaki çalışanın da burada onun kendisine, kendi çalışanına bunu gösterememesi ya da belli bir ölçüde limitli kalması burada aslında sıkıntıları yaratıyor.
Evet, hemen araya girip izin verirseniz. Empati yeteneği işletme için ya da çalışan için nedir önemi?
Hı hı.
Yani ne kazandırır?
Her şeyden önce kurum içi iletişimde çok önemli. Çünkü kurum içi iletişim dediğimiz, iletişim iletişim diyoruz. Çünkü insanlar birbiriyle konuşamazsa, birbirlerini anlayamazsa bu işte başarı mevzu bahis olamaz. Kim olursa olsun. En <clears throat> aslında gerekli görmediğiniz oradaki temizliği yapan insan bile sizinle bir katkısı var, sizinle bir birlikteliği var.
Dolayısıyla aslında onu algılayabilmeniz, onun yaşantısını az çok böyle gözlemleyebilmeniz, kendinizi çalışan olun veya işveren olun veya yönetici konumunda olun, herkes birbirinin konumuna girmesi gerekiyor. Bir anlamda onun neyi hissetti, neyi nasıl yaptı, ne oldu?
Evet.
Karşılıklı olarak aslında düşünülmesi gerekiyor. <clears throat> Herkes, sonuçta çalışanlarınız 3-4 kişi bile olsa 2 kişi bir şekilde bir tartışma içerisine girebilir. Ve aslında toplantılarda insan çalışanlarınıza işverenler olarak da sözler vermeniz lazım. Onların da katılımcılığını sağlamanız gerektiği için bir toplantı yapıldığını düşündüğünüzde farklı farklı görüşlerde, farklı kültürlerde, farklı algılardaki insanlara da toplantıda yer vereceğiniz için bu anlamda empati, saygı, sevgi çerçevesi içerisinde kendini o kişinin yerine koyabilme yetisi iletişim anlamında başarıyı sağlayacak ve firmanın içerisindeki iletişim ne kadar güçlü ve kuvvetli olursa da başarı da otomatikman paralelinde gelecektir. O işte daha sağlıklı iletişim kurabileceksiniz ki aslında işveren, yani firma sahibi ihale diyelim, ihale aldığı, atıyorum mesela bir havalimanı firmasını düşünün.
Evet.
DHMİ onun işvereni sonuçta DHMİ ile kendi müşterisiyle yaptığı iletişimde buradaki diyaloglarda da bunu gösterebilme yetisine sahip olması lazım.
Hı.
Ki bu şekilde aslında kendi firmasındaki olguyu ne kadar yükseğe çıkarırsa orada da yansıyan da müşteriye yansıyan da o şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii yöneticinin de bu konuda çalışanlarına bir şekilde aksetmesi gerekiyor. Onların görüşlerine, duruşlarına, davranışlarına, hayatlarına gösterdiği saygıyla ve oradaki o katılımcılığı da sağlayarak onları da algılama potansiyelini açık olmasıyla bence bu şekilde empati.
Peki iş gören açısından baktığımız zaman Didem Hanım, bir de farklı görüşlere saygı duyma parametresi var.
Hı hı. Hı hı.
Farklı görüşlere saygı duyma noktasında özellikle çalışanlar bu konuya Türk toplumu her ne kadar tarihsel süreçte farklı görüşlere saygı oranı yüksek olsa da iş hayatında farklı görüşlere saygı duyma işletmeye ne kazandıracak?
Nedir bunun önemi?
Birlikte çalışabilmeyi, gene aynı şeyi söyleyeceğim, kurum içi iletişimi sağlayacak. Birlikte çalışabilemez, yani onca insan birlikte çalışamazsa zaten başarı olmayacak, verimlilik düşecek.
Evet.
Verimlilik düştüğü zaman sürece yansıyacak. Süreç zayıflamaya başlayacak. Yani çalışmadaki performansınızın düşüklüğü, işin zamanında yapılabilme, verdiğiniz tarihe yetiştirebilme süresi, bunların hepsi aslında birbirleriyle bağlantılı olgular.
Hı.
Bu anlamda da zaten siz birbirinize karşılıklı empati duymuyorsanız, saygı duymuyorsanız bu süreci de yavaşlatmış olacaksınız ve taahhüt ettiğiniz tarihte işinizi bitiremeyebilirsiniz.
Evet.
Bu tarz şeyler olabilir.
Evet. Teşekkür ederim katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben şimdi Sayın Sera Yüksek hanımefendiye geçmek istiyorum izin verirseniz.
Buyurun.
Sera Hanım, konumuz empati ve farklı görüşlere saygı duyma konusu.
Evet.
Didem Hanım özellikle iş görenler ve çalışan açısından bizi bu konuda aydınlattı.
Evet.
Peki insanlar, çalışanlar ya da işverenler empati ve farklı görüşlere saygı duyma yeteneğini, becerisini neden ihtiyaç duyuyorlar? Yani bir de sizden işverenler açısından empati nedir? Yani neden böyle bir ihtiyaç var? Empati yeteneği ya da farklı görüşlere saygı duyma noktasında hedef kitle, işverenler ya da işgörenler böyle bir zafiyet varsa bunun işletme için ya da çalışan için nasıl bir yansıması olur?
Evet, empati gerçekten etkili iletişimin en temel unsurlarından biri olduğunu hepimiz biliyoruz. Empati kurmak, çünkü bir gün insan çalışan da olabilir, bir gün işveren olabilir. Çalışanın gözünden bakmadan işveren olarak görmek çok daha zor. Bir çocukların oyununu bile düşünürsek, takım ruhunun olabilmesi için ekip olarak bir şeyler yapmak gerekiyor. Ekip olarak hareket edebilmek için de mutlaka birbirinin gözünden bakabilip birbirinin yerine koyabilmek gerekiyor <clears throat> kendimizi.
Şimdi peki bu noktada empati ve farklı görüşlere saygı duyma önemli parametre. Özellikle İslam ile birlikte günümüzde çoğumuzun ihtiyacı olan bir konu.
Hı hı.
İşverenler empati Noktasında işveren ile çalışan, çalışanla işveren arasında ya da işveren müşteri arasında empati duyma noktasında toplumumuz bu parametreye neden çok gerek hassasiyet göstermiyor?
Evet.
Yani herkes sadece kendi cephesinden, kendi o anki ruhsal halini düşünerek tepki veriyor insanlara. Yani bunun önemi nedir?
Evet.
İşveren açısından bunun önemini tekrar detaylandırabilir misiniz?
Tabii ki işletmelerde öncelikli olan işlerin yürümesidir. Fakat işlerin yürümesi sadece teknik bilgi ve donanımla yürüyemiyor. Bu nedenle eğer empati yeteneğimizi geliştirmezsek, birbirinin gözünden bakıp anlamaya çalışmazsak eğer, işlerin de verimi düşecek bu oranda.
Evet. Şimdi tekrar Sayın Didem Genç size dönmek istiyorum. Şimdi konumuz istihdam edilebilirlik. İstihdam edilebilirlik içerisinde tabii temel beceri, yeteneklerle alakalı empati ve farklı görüşlere saygı duyma noktasında değerlendiriyoruz. Özellikle işletmeler için empati ve farklı görüşe saygı duyma noktasında bir işletmede bu parametre yoksunsa bu işveren nasıl yol izlemeli? Ne yapmalı? Bu sorunu nasıl çözmeli? Hangi yol haritasını izlemeli? Bu konuda detaylı bilgi verebilir misiniz?
Aslında çalışma grupları oluşturulabilir. Bu çalışma grupları oluşturulduğunda birbirine uygun insanları, çünkü zaten işveren genelde çalışanlarını almadan önce, işe almadan öncesinde ön görüşmeler veya teknik görüşmeler birkaç safhada bulunur. Biz insan kaynakları firması olarak mesela böyle yapıyorduk. İlk önce ön görüşme yapıyoruz. Ön görüşmelerimizde kişilerin karakter veya empati kurma, iletişim becerileri, yüz yüzeysek bedensel dilleri, bütün bunları okuyabilme potansiyeli, ekip olarak çalışabilme, ekip ruhuna sahip olabilme, bu tarz şeylerini de tartıyoruz. Ondan sonrasında teknik görüşmeye alınıyor. Teknik görüşme sonrasında da zaten her şey olumluysa kendisine teklif sunuluyor ve teklif de kabul edilirse bu şekilde işe giriliyor. Şimdi aslında düşünecek olursanız ne kadar önemli olduğunu hemen ön görüşmede hemen elemanı çağırdığımızda adayla görüşmemizi yaptığımız zaman bu niteliklerin empati olsun, iletişim olsun, birbirine saygı olsun, ekip çalışması olsun, bu tarz olguların aslında kişiyi kişi yapan, karakterini oturtan, kültürünü, yaşantısını bize sunan ve bizim kendisini gözlemleyebildiğimiz ön görüşmede aslında insan Baktığınız zaman ilk 60 saniyede yaklaşık 2 dakika içerisinde, en fazla 2 dakika içerisinde bir kişiyle ilgili bütün görüşleri kendince oluşturuyor. Bu kendince oluşturduğunda da zaten az çok bir fikre sahip oluyorsunuz. Gelelim işverene. Burada böyle bir yoksunluk olduğu zaman gene de kendi yaşantısı, kendi kriterleri doğrultusunda çalışanlarını irdelemiş ve gözlemlemiş olduğu için bir çalışma grupları oluşturabilir. Bu çalışma gruplarının içerisinde belki aslında sadece çalışmak veya profesyonel yaşantıda bir projenin sunumuyla alakalı da olabilir. Aynı zamanda da kişileri mesai saatleri dışında bir araya getirip onların arkadaşlığını, dostluğunu, kurumun içindeki iletişimi pekiştirebilmek adına bir takım aktiviteler, etkinliklerde de bulunabilir. Ki böylelikle aslında kişilerin birbirleriyle daha böyle samimi bir diyalog içerisine girmelerini ve bu anlamda da yakınlaşmalarını, birbirlerini algılamalarını sağlayabilir. Küçük tiyolarla, dedikodu demiyorum, küçük tiyolarla böyle arkadaşlarını veya kendilerini tanıtmalarını sağlayabilir. Mesela sanki hiç tanımıyormuşsunuz gibi çok güzel oyunlar vardır böyle. Hem insanı motive eder, o sırada onun olumlu yönlerini de ortaya çıkarabilir ki çalışanını da bu şekilde motivasyonunu artırmış olacaktır.
Evet.
Hem de saygısını, ona sunduğu saygıyı, hem de onun yerinde aslında nasıl da onun gözüyle bakabildiğini gösterebilen bir patronunuz olursa bir çalışan olarak o kişi daha mutlu, daha verimli çalışır. Bu şekilde de performansı yükselir ve kendi ailesinin şirketiymiş gibi, kendi eviymiş gibi benimsediği bir firmada çalışması aslında işveren için bulunmaz bir fırsattır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, ben tekrar teşekkür ederim. Ben tekrar Sera Hanım'a dönmek istiyorum yeniden.
Ben de teşekkür ederim.
Sera Hanım, empati ve farklı görüşlere saygı duymanın İslam edilebilirlik rolünü ve önemini derinlemesine konuşuyoruz.
Evet.
Peki bu noktada empati işletmeye ne kazandırır ya da ne kaybettirir?
Evet, empatik davranmazsak çalışan açısından da işveren açısından da olumsuz sonuçlar doğurur. Takım oyunu olduğunu söylemiştik. Ne kadar iyi bir işletmeci, iyi bir yönetici olursanız olun, takımınızla berabersiniz. Birlikte var olunur çünkü. Eğer takım arasında iletişim ve empati ile ilgili sorunlar varsa direkt verimi düşürecektir.
Peki, teşekkür ederim. Ben tekrar Didem Hanım size dönmek istiyorum izin verirseniz. Didem Hanım, empati yeteneği ya da empati yeteneğinden yoksun bir işgören var.
Hı hı.
Ve işveren de bu işgörenin yani çalışanın mesleki ve teknik bilgileri konusunda memnuniyeti var.
Hı hı.
Ama bu temel beceriler konusunda bir zayıflık var.
Hı hı.
İşveren de bu işgörenden memnun ama ondan da ayrılmak istemiyor. Nasıl bir yol izlemeli? Yani bu personeli nasıl tutabilir? Ne yapabilir? Ya da ne yapmalı?
Şimdi bu çalışanın yani işgörenin konumuyla da biraz alakalı bir durum. Mesela teknik bir elemansa herhangi bir ekip içerisinde yer alması gerekmiyorsa aslında çok büyük bir sorun teşkil etmeyebilir. Ama tabii ki sonuçta bütün süreçler birbirine bağlı olduğu için tek başına çalışan, atıyorum mesela bir elektrik kablosu döşeyen herhangi bir eleman bile olsa sonuçta kendisi bir rapor verecek.
Hı hı.
Bu raporlarında vesaire teknik olarak bilgisayardan veya bir takım teknik dataları kullanaraktan teknolojiyle daha iyi olduğunu düşünüyorsa bu şekilde oradaki insanın iletişimini artırmaya yönelebilir.
Evet.
Ekip çalışmasında başarılı olamayacaksa kesinlikle mesela onu bir ekip lideri konumuna getirmemesi gerekir. Ki çünkü ekip lideri konumunda ne kadar teknik birisi bile olsa iletişimi zayıf, empatisi zayıf bir insan bir ekip lideri olarak en fazla 2 gün dayanacaktır. Çok da fazla dayanamaz. Diğer arkadaşlarıyla bütünlük sağlayamayacağı için. Ama onu toplantılara katılmaya zorlayabilir ve onu toplantılarda konuşmacı olarak ileri sürebilir. Ve özellikle onun hani teknik verilerinden, donanımından, deneyiminden faydalanarak arkadaşlarına olumlu tarafları, diğer kişileri olumlu taraflarını yansıtırken diğer kişilerin de bu anlamda arkadaşlarına iletişim kurmalarını ve onların etkileşim içerisine girmelerini teşvik edebilir.
Hı hı.
Bu anlamda bence o kişiyi biraz daha itelemek diyebiliriz belki.
Evet.
Doğru bir tabir midir tartışılır ama toplantılarda illaki bir katılımcı olmasını teşvik etmek, onu cüretkar hale getirebilmek sanırım daha doğru bir şey olacaktır.
Evet. Teşekkür ederim. Didem Hanım, bizi bu konuda aydınlattınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak ben tekrar Sena Hanım'a dönmek istiyorum. Sena Hanım, istihdam edilebilirlik noktasında yine empatiyle birlikte konuştuğumuz farklı görüşlere saygı duyma becerisi.
Evet.
Farklı görüşlere saygı duyma becerisi bir sınırı var mıdır? Bunun eşik değeri nedir? İşletmede farklı görüşlere saygı duyma denince ne anlaşılıyor? Bunun işveren veya işgören açısından önemini bize anlatabilir misiniz?
Evet, ben farklı görüşlere saygı duymayı biraz yeterlilik konusuyla doğru orantılı olarak düşünüyorum. Hiçbir zaman hiçbirimiz aslında yeterli değilizdir hiçbir konuda. Çalışan konumunda da olsak, işveren konumunda da olsak her zaman yeni görüşlere, karşı görüşlere açık olmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten teknoloji de giderek gelişiyor. Artı her konuda bunun yanı sıra hukuk konusu olabilir. Yani çünkü şirketler gerçekten birçok konuyu aynı anda düşünmeleri gerekir. Satış bile olsa yanında mutlaka eğitim konusu da olacak, hukukla da ilgili konular olacak. O yüzden çok geniş alanlara hitap etmemiz gerekecek. Bu yüzden hem çalışan olarak hem işveren olarak farklı konularda en azından fikir sahibi olacak kadar bilgiye sahip olmak gerekiyor. Ve karşı tarafla müzakere edilirken bu konular tartılmalı her iki taraf açısından da. Kendimizi sorgulamalıyız. Kendimizi sorgularken de bu empati yeteneğimiz açısından da destek olacaktır.
Evet.
Karşıdan başka ne alabiliriz? Doğruluk payı var mıdır? Bu tarz karşıt görüşler birçok şeyi yeniden çok daha büyük ölçüde sorgulamamıza neden olacak. Sorgulamak her zaman ileriye götürür kişileri, toplumları. İşletmeler de aynı şekilde daha iyi ulaşabilmek için mutlaka analiz yapmalılar. Fırsatları, olanakları, ellerindeki koşulları değerlendirip atılımlar yapmak için farklı görüşlere açık olarak daha iyi bulmaları gerekir.
Evet, teşekkür ederiz. İki değerli konuğumuz değerli fikirlerini bizlerle paylaştı. İnsan kaynakları uzmanı Sayın Didem Genç ve Sayın Seda Yüksek, efendim katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık buraya kadar geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Anadolu Mesleki Eğitim Derneği'nin Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı kapsamında yürütülen İstihdam Edilebilirlik Yeteneğini Geliştir projesinin birinci oturumunu tamamlamış oluyoruz. Bir başka oturumda buluşmak üzere. Esen kalın.